Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok iyiyiz çünkü gene çok güzel bir oyunla geldik karşınıza. Anneciğim şimdi o kutu benim elimde duracak, tamam mı?
Tamam.
Bu da senin gözünde olacak.
Ben hemen.
Arkadaşlar Duru şimdi o göz bandını gözüne taktıktan sonra buradan bir tane renk seçecek. Seçtiği renkle de pembe mi seçersin, sarı mı, kırmızı mı, mor mu, kahverengi mi bakacağız.
Ama ben pembe seçiyorum ha.
Seçtiği renkle de arkadaşlar bakın burada bir sürü kağıtlar var. Seçtiği renkle de buradan bana bir eşya bulmak zorunda.
Kesin bunu seçerim. Kesin bunu seçerim. Kesin bunu seçerim. Kesin bunu seçerim.
Sen onu seçemezsin çünkü ben bunu böyle böyle sallayacağım, karıştıracağım. Gözün kapalı bulmaya çalışacaksın, tamam mı?
Ee.
Evet, şimdi oyunumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kulağıma acıdı. Kulağıma acıdı. Bunu bandı. Babam sakar olur mu?
Bak bak bak. Ha ha tabii tabii canım. Sonra istediğin renkleri seç. Buradan kolay renkleri seç, değil mi?
Anne.
Evet arkadaşlar, kanala abone oldunuz mu?
Bütün kulağımı.
Kaça kadar sayayım? Üçe kadar sayıyorum.
Sayma. Abone olun.
Bir, iki,
Bir, iki, üç, abone oldular.
üç. Teşekkür ederiz abone olduğunuz için. Çünkü siz abone oldukça biz adım adım büyüyoruz sizin sayenizde. Şimdi Duru'cum tak bakalım bandananı. Tak bakalım bandananı. Taktı arkadaşlar. Gelin sizinle beraber bir sallayalım. Sallayalım, sallayalım, sallayalım. Duru'cum önüne kadar getiriyorum anneciğim. Heh, getirdim. Bir tane kağıt seç bakalım. Arkadaşlar Duru kağıdını seçti. Açabilirsin gözlerini anneciğim.
Kırmızı.
Kırmızı. Arkadaşlar ben e, kaça kadar diyeyim ya? Beşe kadar. Beşe kadar sayana kadar Duru'nun bana kırmızı bir eşya, oyuncak, her şey olabilir. Kırmızı bir nesne getirmesi gerekiyor. Bir, iki, ya <laughs> hemen buldu. Halının ortasına koyabilirsin. Kağıdını da oraya koyabilirsin. Arkadaşlar şimdi Duru tekrar gözünü kapatacak. Bakalım hangi renk seçecek. Bakın abone olmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Her gün böyle çeşitli oyunlarımızı içeren videolar yüklüyoruz. O yüzden abone olursanız çektiğimiz videolar önce sizin önünüze çıkar. Duru'cum önüne kadar getirdim. Ha, bak. <laughs> Seç bakalım bir tane. Hangi renk seçti arkadaşlar?
Turuncu.
Turuncu. Odamızda turuncu. Ben şimdi bir şey görüyorum mesela ama beşe kadar sayacağım. Oyunumuzun kuralı bu.
Nerede?
Bir, iki, o sarı, o sarı, dıt dıt dıt. Bak mesela mutfağın içine bakabilirsin. Ayranın var orada. Üç, dört, Ya evet, turuncu da geldi. İpucu verdim. Biraz böyle hareketli ol. Tamam mı? Böyle bak, her yere bak. Dört gözle bak. Bak buradan baktığım zaman bir sürü turuncu şey gördüm arkadaşlar. Tak bakalım. Heh, göz bandını da. Sallıyoruz, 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 sallıyoruz arkadaşlar. Ay, bir tane kağıdımız yere düştü. Onu alalım. Salladık, salladık, salladık. Seç bakalım Duru. Heh, bir tane. Bir tane. Aa, gene aynı renk kırmızı. Beş.
Hayır, saymayalım.
Odanda bir sürü kırmızı şey var.
Saymayalım.
Saymıyorum diye bir şey yok. Aynı renklerden bir sürü var. Bu senin şansınla alakalı. Daha saymadım bile. <laughs> Tamam, o orada kalsın. Ayağımıza dolanmasın anneciğim. Kalsın orada. Kırmızı büyük topunu e, gösterdi Duru arkadaşlar. Kabul ediyoruz. Onu da koy anneciğim yere. Yere koy yere. Heh. Evet Duru, kapat bakalım gözünü. Beğendin mi oyunu?
Evet.
Evet, siz de kardeşinizle, annenizle, babanızla, kuzenlerinizle, istediğiniz herkese bu oyunu oynayabilirsiniz. Çok zevkli. Duru. <laughs> Kıyamam sana. Seç bakalım bir tane. Seç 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 seç. Bana o siyah. Bakalım Duru siyahla ilgili ne bulabilecek? Beşe kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç. O kahverengi olmaz.
Ya anne, anne, anne korkuyorum.
Ne? Bulamayacak mısın arkadaşlar? Dört. Pizza kabının altı. Araba. Evet, arabayı buldun işte. Aferin sana, süpersin. Kağıdı koy bakalım yere. Arkadaşlar siyah arabamız var kocaman, bakın. Aferin sana Duru. Böyle olacaksın işte. Aa, aa, anne anne diyene kadar biraz hareketli ol ve bulmaya çalış.
Anne ben de şaşırıyorum ben.
Pembe bilmiyorum artık.
Ya ben de.
Seçersin, burada üç dört tane pembe var.
Ben de.
Bak hadi hadi. Evet arkadaşlar, Duru tekrardan seçiyor. Aa, onu alma, onu alma, onu aldın. Aldın onu, bırak bırak. Hadi sana şans tanıyayım. Hadi bakalım. Aa, pembeyi seçtin sonunda. Çok şanslısın. Odamız zaten o kadar çok pembe ki saymaya bile gerek yok. Direkt arkadaşlar pembeleri toplamaya başladı. Tamam anneciğim. Tamam tamam tamam, yeter. <laughs> Yeter yeter, gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir sürü kağıdımız var. Hadi bakalım. Odamızda Duru'nun seçtiği renklerle gösterirken siz de bulun, tamam mı arkadaşlar?
Anne bana kıyamadın değil mi ya? Mo, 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 mo.
Duru'nun bulamadıklarını yorumlara yazın. Hadi bakalım, kapat gözünü. Kapat kapat kapat. Heh. Evet arkadaşlar, seç bakalım Duru. Seç bakalım, seç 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 seç.
Hangi renk?
Bilmiyorum, görmedim şu an. Heh, şimdi gördüm. Kahverengi. Bak direkt koşuyor. Biraz önce almıştı. Hadi siz de kahverengi eşya bulun bakalım.
Evet, kahverengi Duru buldu arkadaşlar. Göz bandını yere atmışsın kız. Al göz bandını yerden. Al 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 al. Heh. Bakalım Duruş. Bakalım Duru şimdi hangi rengi seçecek arkadaşlar? Kapat kız gözlerini. Kapat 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 bakalım. Hadi bakalım. Evet. Seç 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 bakalım.
Hangi renk?
Ee, aç da bak bakalım hangi renk. Yes, çok kolay. Odada bir sürü şu anda görüyorum. Siz görüyor musunuz?
Ben de.
Duru'nun elindeki yeşil. Bak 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 bak. Ya Dino, en güzelini sen görmüşsün ama Duru. Hadi bakalım. Yeşili de koyalım yere. Dino'yu da koymak istiyorsan koy. Arkadaşlar bu arada çok kısa bir şey söyleyeceğim. Biraz önce videoya ara vermek zorunda kaldık. Çünkü babaannemiz geldi elinde yaralı bir kediyle, değil mi Duru?
Evet, o bizim olmuş.
Evet arkadaşlar, hatta gel Duru gösterelim.
Ne oldu?
Gel kısacık gösterelim.
Hı.
Elinde yaralı bir kediyle geldi arkadaşlar. Başka bir kedi o kediye zarar veriyormuş. Ve biz çok üzüldük. Şu anda küçücük bir kutunun içinde sıcak su koyduk yanına. Anneciğim uyandırma, uyandırma. Arkadaşlar veterinere gitti. Geldi. Ara verdiğimiz süre zarfında boynundan mı? Baksana nasıl bakıyor. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Boynundan ve kulağından yaralıydı. Çok kanaması oldu arkadaşlar. Şunun içine sıcak su yaptık. Sıcak e, olması gerekiyormuş. Biraz dinlenecek. E, sonra dinlendikten sonra da e, mamalarını yedirmeye başlayacağız ve temizleyeceğiz. Değil mi Duru'cum? Evet. Şimdi bunu söyleyelim dedik.
Nasıl nefes alıyor?
Bir ara verdik çünkü.
Nasıl nefes alıyor ya?
<laughs> Hadi gel bakalım, gel.
Bakayım. Aa, sıcak.
Salıncak mı? Oyun seni bekliyor hanımefendi. Burayı da kapatalım bir güzel karanlıkta uyusun.
Hayır, kapatma, kapat.
Bağırma bağırma, gel. Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bakalım Duru hangi renk seçecek?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah ve
<laughs> Duru bu arada sureleri öğreniyor. Evet Duru'cum, kapat bakalım gözünü. Nereye attın uyku bandını gene? Bak niye fırlatıp atıyorsun? Bak orada gördüm ben. Şimdi bakalım arkadaşlar Duru hangi rengi seçecek?
Mor.
Mor mu? Bir türlü moru seçemedi, bakalım seçebilecek mi?
Hangi renk?
Bak bakalım hangi renk? Oo, moru seçtin gerçekten.
Mor.
Aferin sana. Bu soğuk havalarda ne yapıyoruz? Bir kap su, bir kap mama dışarıdaki kedilere veriyoruz arkadaşlar. Aa, saymayı unuttum ben. Aa, saymadan Duru buldu getirdi bile ve zaten odamızda bir sürü mor renk var. Siz de gördünüz mü? Bakın patlıcan bile var orada. Mor ruj. Wow. Bakın arkadaşlar Duru'nun mor rujuna. Evet.
Üzüldün mü kediye? Başka bir büyük kedinin küçük bir kediye böyle bir şey yapması çok can sıkıcı.
Anne çok mu eşya varmış değil mi?
Heh. Evet, bu yüzden bence herkes kapısının önüne bir mama koymalı arkadaşlar.
<laughs>
Biz çok üzüldük. Hadi bakalım şimdi tap, kapat tekrar gözünü. Nerede bandana? Kız sen niye gözünden çıkarttığını atıyorsun? Arkadaşlar uyku bandanamızı kaybettik.
Yok.
Nereye fırlattın? Bak bak çilekte çileğin elinde. Çilekte çilekte. Bak bak bak. Heh.
Çilek ne sandın ya?
Sen fırlatma anneciğim. Niye fırlatıyorsun?
Yok çilek olmuş elinde.
Bir de çilek almış diyor ya. Sallıyorum bakalım Duru hangi rengi seçecek. Bakalım siz bu oyunu kimlerle oynayacaksınız?
Kırmızı.
Kırmızı bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar.
Kız oyna.
Kızım her şey kırmızı, görmüyor musun? Arkadaşlar siz buldunuz değil mi? Ece'nin beşiği kırmızı. Ece'nin yok Ece'nin değil pardon Çileğin beşiği kırmızı. Mangal setimiz kırmızı. Mangalı yerleme aparatımız kırmızı. Siz bulmuş muydunuz? Bakın ketçapımız var orada. Ketçapımız kırmızı. Bir tane kırmızı topumuz var. Kırmızı biber var. Evet, bir sürü kırmızı oyuncağımız varmış meğersem. Ama Duru beş saniye içinde bulamadı ilk kez. Şimdi tekrardan sallıyoruz arkadaşlar. Duru'nun bir tane bulamadığı var. Bakalım. Bakalım bulamadığı olacak mı başka? Seç bakalım hangi rengi seçmedi. Hayır. Baktı arkadaşlar, gördünüz mü ya? Aa, hayır anneciğim bakmak yok. Öyle oyuna son vermek zorunda kalırım. Aa, resmen baktı. Çakala bak ya. Bak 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 hayır. Hayır bakmıyoruz. Bak bak oyun bozancılık yapma. İndir bakalım bandananı. Heh. Göz bandını indir. Arkadaşlar bakıyor. Arkadaşlar siz gelin siz de oynayalım. Durun mızıkçılık hadi. Bak bak hemen durdu, gördünüz mü? Hadi bakalım. Heh. Seç bak. Ya Duru. Vallahi son hakkım. Bir daha aynı şeyi yaparsan oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bakmak olmaz. Heh, seç bakalım bir tane. Oo, seçmediğim bir renk seçtin. Sarı, bir sürü sarı görüyorum. Bir, iki, üç. <laughs> Kocaman sarı bir civcivimiz de var altta. Ördeğimiz pardon. Hadi bakalım bir sürü sarı da buldun. Şimdi ne oldu? Tamam tamam hepsini taşımana gerek yok. Bir tane getireceksin. Duru çok ayak altına getirme anneciğim. Bak kocaman şeyi de getirdi buraya. Hadi Duru sallıyorum. Sallıyorum. Bunu da bir daha yere atma. Sürekli aramak zorunda kalıyoruz. Hadi bakalım bir tane oyuncak getirmen yeterli, tamam mı? Seç bakalım. Heh.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Sen şimdi bir sürü getiriyorsun.
Hangi renk?
Getirdiğini bir daha getiremezsin. Yeşil. Yeşil renk. Bir. İki. Hep bu tarafa bakıyorsun, kaybediyorsun. Şu taraflara baksana, bir sürü yeşil var değil mi arkadaşlar? Biz bulduk. Evet, üç, dört, beş. Şimdi beni dinle, sana bir şey diyeceğim. Sen bütün yeşilleri bir yeşilde toplarsan, sana bir daha yeşil çıkarsa bu sefer bir şey bulamazsın. O yüzden bir tane oyuncak getir, tamam mı? Evet, hadi bakalım. Şimdi yeşil aradığında bir daha bulamazsan sakın ağlama. Şimdi kapat bakalım bant. Oo, sürekli bandana arıyoruz arkadaşlar ya. Atma kızım şunu yere.
Açacağım.
Allah Allah. Hadi bakalım. Seç bakalım hangi renk seçecek bu sefer. Siyah. Başlıyorum. Ben çoktan gördüm. Çoktan. Bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar.
Nerede?
Duru siyahı bulamadı. Bizim burada siyah mangal setinin bak. Bak şu üstü siyah, görüyor musun? O çıkıyor. Pizzaların alt tabağı siyah. Bak burada mutfağında küçük mini fırının var siyah. Muslukların siyah. Bir sürü siyah eşyamız vardı halbuki ama arkadaşlar Duru burada durduğu için direkt buraya bakıyor ve bulamıyor. Etrafına bakmıyor. Şimdi Duru iki tane bulamadı arkadaşlar. Bakalım başka bulamadığı olacak mı? Hadi seç bakalım. Hiç mavi seçmedin. Tekrar siyah seçtin. Bu sefer işin çok kolay. Sana bir sürü siyah şeyler gösterdim. Hadi bakalım. beşe kadar sayıyorum. bir, iki, <laughs> üç. Evet buldun. Aferin. Gel koy bakalım onu buraya. Bak at. Anneciğim kafana geliyor ya. İyi misin? Yapma öyle şeyler. Hadi bakalım sallıyorum. Hiç mavi seçmedim. Mavi bulmaya çalış. Hadi maviler hep kutunun içinde kaldı. Hadi bakalım. Aa, baktın mı?
Ya.
Baktın değil mi?
Ya.
Baktın değil mi?
Ya.
Bir, iki, <laughs> üç. Oo, Cicio Bella'nın eşyaları arkadaşlar hepsi mavi. Evet. Cicio Bella'mız zaten olduğu gibi mavi. Sadece Cicio Bella'yı almam bile yeterliydi Duru. Şimdi arkadaşlar devam edelim mi? Hiç beyaz seçmedin Duru. Evet, beyaz seçmemiş hiç arkadaşlar.
Beyaz, beyaz oyuncağım var mı?
Kocaman bir oyuncağın var beyaz, ben görüyorum. Hadi bakalım, mutfakta da bir sürü beyaz eşyaların var.
Nerede? Evet, evet, gördüm, gördüm.
Ama en büyük beyazın burada bak eşeğin var, görmüyor musun anneciğim?
Gördüm ben.
Hayır bak sakın bakmıyorsun.
<laughs> Anne, biraz seçtim.
Hayır sayılmaz. Burada da güzel oyuncaklarımız kenarda var bakın. Hayır dur. Heh, beyaz seçmedim diye bir şey yok. Bakmak yok. Bakmak yok, bakmak yok, bakmak yok. Heh.
Hangi renk?
Mavi bir, iki, üç. Arkadaşlar deniz kızımızı buldu. Mavi deniz kızımız. Aferin sana. Tekrar hadi gel bakalım. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun ya. Duru beş tane içine bulmaya çalışıyor ve şu ana kadar iki tane bulamadı. Evet seç bakalım. Heh, seç bir tane. Bir tane seç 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 çabuk.
Hangi renk?
Kırmızı. Bir, iki, üç. Onu seçtin. Onu seçtin. İlk oyunumuzda kırmızıda onu seçtin. Anneciğim görmüyor musun kocaman mangal setini? Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama yani. Bir daha da söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim bir daha. Arkadaşlar ya. Ha şimdi ara bakalım nerede? Şunu yere atıp duruyorsun ya. Atma şunu yere. Allah Allah. Heh, hadi seç bakalım. Çabuk seç, çabuk seç, çabuk. Al seç bir tane.
Hangi?
Pembe. Pembe o kadar kolay ki odamız hep pembe zaten. Bir, iki, üç. Tamam tamam yeter. Evet. Hadi bakalım bir daha. Bakın buldukları her şey. Ay bu oyun güzel bir oyun da arkadaşlar çok dağılıyor sanki.
Evet.
Bulduğumuzu bulduğumuz yere geri bırakalım. Duru gösterelim geri bırakalım.
Sana
Bak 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 bak. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak. Hadi bakalım. Seç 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 seç. Evet. Evet. İki tane seçin çocuğum. Sarı. Bir. İki. Üç. Dört ve beş. Ya ayakkabıları mı çıkarttın anneciğim? Onlar sarı mı sence? Onlar bence turuncu. Gel bakalım bir arkadaşlarına soralım.
Sana, sana.
Bak Ela'yı bile alsan oradan. Bak Ela sarı mesela. Arkadaşlar Duru burada duruyor. Buradan böyle baktığı için hiçbir şey bulamıyor. Cicciobello'nun üstüne yatma anneciğim. Evet ben bunu saymıyorum. Çünkü bunlar arkadaşlar turuncu. Bakın bildiğiniz turuncu. Üç tane bilememiş oluyor Duru. Hadi bakalım. Son bir kere daha oynayalım mı? Son kez. Son kez mi oynayalım? Ya son kez de beyaz buldu arkadaşlar. Ve saymama bile gerek kalmadan Duru beyazda hemen mayonezi buldu. Arkadaşlar daha bir sürü kağıdımız var ama daha çekmeyelim bence. Oyunun nasıl bir şey olduğunu anladınız.
Çekelim.
Kardeşlerinizle, abilerinizle, ablalarınızla, kuzenlerinizle kimlerle oynarlar Duru?
Ben gidiye bak.
Anneleriyle, babalarıyla oynayabilirler değil mi? Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar kediye bakmaya gidiyor. Evet onu doyuracağız. Ondan kısa kesiyorum. Ve lütfen kapınıza bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın. Bakın havalarımız soğuyor. Kediye zarar veren büyük bir kedi. Kulağına ve boynuna zarar vermiş.
Bay bay.
Lütfen aç kalmasınlar ki böyle şeyler yapmasınlar.
Bay bay. Biz gidiye bakmaya gidiyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Öpücük atıyoruz Duru.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.